Hello, hello. Hallo. Guten Morgen. Herkese merhaba. Bugün yine karşınızda Hallo zusammen.
Hallo zusammen.
Ee, bugün bir vlogla tekrar karşınızdayım. Nihayet yıllardır çok görmek istediğim bir yere gidiyoruz. Ee, Neuschwanstein Castle, ee, Neuschwanstein Schloss. <laughs> Neuschwanstein
Çay çay çay.
Neuschwan, Neuschwanstein Schloss. Schloss kale demek Almanca. Yani e, Walt Disney Kalesi'ne gidiyoruz. E, çok heyecanlıyım. Bakalım ne kadar para harcayacağız. E, şu an Regensburg'dayız. Evden çıktık. E, Regensburg Hauptbahnhof'a doğru yürüyoruz. Gokko para çekecek. Ne kadar çekeceksin?
iki yüz euro falan.
iki yüz euro çek bakalım. Gokko para çekerken ben de size e, Bayern Ticket'tan bahsetmek istiyorum. E, Bayern eyaletinde, daha doğrusu Deutsche Bahn'ın sanırım e, Almanya'nın bütün eyaletlerinde sunduğu bir servis var. Bayern'de de bayern ticket var. Bu ticket, e, bu biletle hmm, şöyle daha düzgün açıklayayım. E, nasıl açıklayacağım ya bunu? Bir tren bileti var. Ee, bir kişi alırsanız yirmi yedi euroydu son fiyatı sanırım. Şimdi göreceğiz değişip değişmediğini. Bir kişi alırsanız yirmi yedi euro. Ee, üstüne eklenen her bir kişi için yedi euro para ödüyorsunuz. Yani e, iki kişi giderseniz otuz dört euro, üç kişi giderseniz kırk bir euro gibi oluyor. Bayern Ticket'ın şöyle bir e, avantajı, işte eğer arkadaşlarınızla gezmek istiyorsanız e, çok avantajlı. Şöyle ki sabah dokuzdan gece üçe kadar e, Bayern'de her yere gidebiliyorsunuz bu biletle. Mesela biz şimdi buradan trene bineceğiz, ineceğiz. Münih'teki otobüslerde de geçerli. Münih'ten işte aktarma yapacağımız trende de kullanabiliyoruz. Gece üçe kadar e, bütün regional trenlerde kullanabiliyorsunuz. Bu hızlı trenler dışındaki.
Ee, çok avantajlı bir şey. Bugün e, yaşayan örneği olarak sizlere Bayern Ticket'ın ne işe yaradığını göstereceğim. Göstereceğim.
Göstereyim.
Umarım güzel açıklamışımdır. Biraz saçma da olmuş olabilir ama. Ee, bakın hiç seyahate gidecek, hiç seyahate gider gibi biri mi ya?
Çantamı bıraktım.
İnsan bir sırt çantası alır, bir şey alır.
Free olmak istedim. Ne haber?
İyiler. Ee, hazırsan.
İsmini de getirmişler abi.
Maske getirmiş ama.
Alp'i ilk defa maskeli göreceğim.
Enteresan.
Fullüm musun? Full.
Aa, evet.
Sıcak diye normal maskeye geçtim.
Şöyle bir e, hepimizi...
Yazık.
Aynen, yazlık maskeye geçtim.
Ben kime konuşuyorum ya? Ee, hangi makineye gidelim? Şurada.
Evet canım.
Evet, şimdi bugün üç kişi gidiyoruz. üç kişilik bayern ticket alacağım. Ee, bu makinelerde Türkçe dil desteği de varmış. Bakalım mı? Türkçe. Ha. Evet, Türkçesi varmış. Oley. Bayern ticket diyorum. üç yolcu diyorum. Ee, devam. Devam lan. İkinci sınıf. <laughs> Biz kimiz ki? İkinci sınıf. Bugün diyorum. Devam. Toplamaya gerek yok. Bu bonus band kartı olanlar için. Toplam üç kişi otuz dokuz euro. Ee, ödeme diyorum. Şöyle. Güle güle elli euromuz. Aa, tamam. Bir daha deneyelim. Ödeme gerçekleşti. He. Evet. Budur. Bayern ticket. Paraları.
Sorry.
Evet, Bayern ticket'ımızı aldık. Burada çıkarabiliyor muyuz maskeyi ya? Evet. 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 Maskesi Ee, evet, Bayern ticket'ımızı aldık. Şimdi biletle ilgili şöyle bir önemli bir şey var. üç kişilik aldık ama hangi üç kişi? Yani burada manipülasyona müsait olduğu için buraya isimlerimizi yazmamız gerekiyor. Bugün Alp, ben, Gokko gidiyoruz. Birazdan e, trene binince isimlerimizi yazacağım. Para üstümüzü de aldık. E, şimdi dokuzdan sonraki ilk Münih trenine bineceğiz. Gideceğiz. Şimdi burada trenler yazıyor.
Evet, trenimiz bu. dokuz elli sekiz. Münih Hauptbahnhof. Ee, Gleis, yani bu platform dörtten trenimiz dokuz elli sekizde kalkıyormuş. O zaman platform dörde doğru gidelim. Ee, evet, zar zor bir yer bulduk. Münih'e doğru gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Evet, şimdi Münih'e geldik. İniyoruz. Çok tatlı çocuklarla tanıştık. Sanırım ilk kez hayatımda çocuklarla İngilizce konuşuyorum. Çok iyi bir tecrübeydi. Değişikti yani.
Hı.
Bir tanesi on iki yaşında, bir tanesi dokuz yaşında.
Dokuz.
Biri astrofizisist olmak istiyormuş. Kod yazıyormuş bilmem ne. Allah'ım, çocuklara bak ya. Çocuklara bak ya. Biz çocukken sümüğümüzle oynuyorduk yemin ederim. Bu ne böyle? Daha şimdiden şey hayat derdine düşmüşler.
Mao gibi.
Yani. Evet, şimdi başka bir trene aktarma yapıyoruz. Ee, Füssen'e gidiyoruz. Füssen. Bunu beklerken size bu sigara e, makinelerini göstermek istiyorum. Tam da o sırada biri alıyor. Bakın böyle makinelerde sigaralar satılıyor. Almanya'nın her yerinde bu şekilde. Önce parayı sokuyorsunuz. Sonra seçiminizi yapıyorsunuz, sigara seçiminizi. Ve sizden yaşınızı e, gösteren bir kimlik de sokmanızı istiyor sonrasında. Şu alttan da alıyoruz.
Over the hills and far from art, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
Evet, şimdi nihayet Füssen'e geldik. Ee, trenden indik. Şöyle göstereyim. Ee, şimdi otobüse bineceğiz ve e, Neuschwanstein Kalesi'ne gideceğiz. Bir de şöyle bir şey oldu. Ben yolu <laughs> yanlış hesaplamışım. iki iki buçuk saatte varırız diye düşünüyordum ama dört saattir yoldayız. Ee, <laughs> öyle oldu. Evet. Şu anda Almanya'nın herhalde en güneyindeyiz diyebilirim.
En güney tarafı.
En güneyindeyiz. Avusturya sınırında.
Şu daha çok güzel görünüyor.
Şu daha çok güzel görünüyormuş. Hangisi?
Arkanda.
Hiç görünmüyor ki.
Buradan bakınca görünüyor güzel yani.
Azıcık şu görmüş olduğunuz dağ da çok güzel değil mi?
Nasıl da dağ.
Nasıl da dağ ama.
İngilizce hizmet.
Kaptan bizi Neuschwanstein'de atar mısın? Çok güzel bir araba.
Neredeyiz?
Füssen'de indik, otobüse bindik. Sonra ee, şey yanlış yere gittiğini düşündük otobüsün. Niyeyse. Bize ne oluyorsa. <laughs> Ondan sonra indik, sonra otobüs doğru yola sağa döndü ve bizi bırakıp gitti yani. Biz de yürüyoruz işte kaleye doğru. Muhteşem bir yerdeyiz bu arada. Şöyle azıcık bir döneyim, şöyle arkamda yeşillik, kuşlar ötüyor. Öyle. Ana tezek kokuyor burası. Değil mi? Zaten köy.
O ne?
O ne lan? Psst. O orada sabit duruyor ya. Kedi mi ya?
Göremiyorum. Siyah
Psst. Hiç kıpırdamıyor ki, tabela herhalde o.
Taş baş olabilir kesin.
Küçük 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 küçük. Gel kız. Bunlar pis pisten anlamıyor Alman kedileri.
Almanca konuşmak.
Şimdi
Aa, vallahi kedi ya. Çok enteresan.
Kale görüldü.
Aa, kale göründü gerçekten. Ay çok güzel görünüyor. Ay çok güzel görünüyor. O otobüsten inmeyecektik ya.
Valhalla gibi işte aşağı yukarı.
Şöyle kenardan.
Schloss yazıyordu orada. Niye inisiyatif aldık ki hiç gerek yok.
Kafanızı sıçayım ya.
Turistler anlasın diye Castles bile yazmışlar. Daha ne yapsınlar?
İşte biz Türklük. Yanlış bu otobüs, yanlış. Doğru yere gitmiyor. Ee, fiyatları göstereyim.
Ben o kadını şu oturan sanıyordum. İkizi herhalde onun ya. Bak şu an konuştuğu iki kadın birbirine inanılmaz <laughs> benziyor.
Biralar nerede be?
Burada.
Ha. ellilik bira. Bizim, biz şundan içtik herhalde. Hele.
dört kırk.
dört kırk. İyi ya, böyle turistik bir yer için fena değil. Yıl olmuş iki bin yirmi maalesef. Ee, şu görüntüyü hala görüyoruz.
Şu e, arkamda görmüş olduğunuz, yani bugünkü seyahat sebebimiz olan Neuschwanstein Kalesi. E, İkinci Ludwig tarafından yapılmış. Öğrendiklerimi sıralayayım size. E, ve bu e, kralımız e, kale yaptırmayı çok seviyormuş. O yüzden burayı böyle kalelerle doldurmuş. E, sonra bu e, ikinci Ludwig abimiz çok fazla masraf yaptı ve e, ülke bütçesini müsrifçe harcadığı için bir kaleye hapsedilmiş ve orada Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Çok.
Schloss Neuschwanstein. Şuradan ticket alacağız.
Ha? Kapalı orası işte. Ticket dediği yer orası normalde. Pencere kapalı.
Aa, pencere mi o?
Aynen. Ha, driver diyor, tamam.
Hmm.
Driver pay.
Bezahlung beim Fahrer. Hmm. İki buçuk euro mu? Ben beş veriyorum ya.
Şimdi
Beş veriyorum. Bu yokuşu çıkamam.
uphill diyor ama herhalde.
İki buçuk euro çok makul. Direkt otobüsle çıkılır.
Asıl soru otobüs yeni gitti. Biz ne kadar bekleyeceğiz?
Hmm. <laughs> Selam vereceğine şoför orada.
<laughs> Gidiyordu artık, ne yapacağız?
Kaptan, kaptan dur falan el yapsana. Yine papuçluluk peşindesin. Danke, bitte, hallo.
Evet.
Burada öyle yolda adam almazlar.
Ya parayı verince bak üç euro ver bak nasıl alıyor. <laughs>
Ya şefim al şunu sen.
Sen cebine iki euro sıkış.
Ya sen saçını al ya. Bu kalenin adı nedir?
Hohenschwangau.
Hohenschwangau Kalesi'dir arkamda görmüş olduğunuz. Ah Ludwig ah. Çarçur etmişim parayı.
Basmışım betona ve yavrum.
Buradan e, paraşütle de atlamak mümkünmüş.
Kulübe çok güzel.
Şu
Nasıl?
e, böyle iki kilometrelik bir sıra var insanların beklediği. E, biz tabii ki e, bekleyecek insanlar değiliz. <laughs> E, zaten e, kaleye girişimiz de mümkün görünmüyor.
Wir waren immer yani.
Çünkü şöyle olmuş. Koronadan dolayı çok uzun süre kapalı kaldığı için e, o dönemde rezervasyon olan insanlara öncelik tanınmış ve uzun bir süre e, kaleye giriş için biletler tüke- tükenmiş durumda. E, biz şöyle dışarıdan bir görelim, e, gölleri görelim diye gidiyoruz. Değil mi? Doğru muyum?
Çok doğru.
Ee, kaleyle ilgili anlatacaklarımı anlatmıştım. Ee, Walt Disney Kalesi olarak da biliniyor. Original. Ee, öyle genel olarak doğa çok güzel. Çok güzel yerlerden geçtik.
Kale tarihinde iki defa kuşatılmış. Biri Yavuz Sultan Selim.
Das war auch das Geilste. <laughs> Kommen wir da an. Ein Liter Wasser dabei.
Evet.
Ja, ich, so, ich bin so gestorben.
İyi günler. Daha dur bir yaklaştırsana. Şunu düzelteyim çünkü maskeden karışıyor.
Sakallı dert.
Hı?
Galiba şey şu an geri iniyoruz. <laughs> Otobüse bindik. Biz, biz memur bey, biz buraya niye çıktık?
Buraya gelenlere küçük bir şakaymış aslında. Otobüsü yukarı çıkarıp şimdi aşağı iniyorsun. Aynı yerde. Ağır kapak. Şoför, şoför de ondan aşağıda gidiyor zaten ki gelenleri yakalayıp dalga geçeyim diye.
Nasıl bir ticari zeka? Nasıl?
<laughs>
Neyse şey, otobüsteki Hinduları görmedik en azından. <laughs> Çünkü onların da bize bir dalga geçme hakkı doğmuştu. Biz erken durakta indik böyle çok emin bir şekilde. Ah kale burası diyerekten.
Neyse ki Türkçe bilmiyorlar. <laughs>
Sen niye benimle dalga geçip duruyorsun ya?
Çünkü eğlenceli. Oo, harika bir manzara.
Yani
Evet arkadaşlar, az sonra harika bir manzara göstereceğiz size. O manzaradan sonra
benim bu kanalım size bir şaka mıdır?
değil.
Emek harcıyorum da ben.
E, biz de konuşuyoruz.
Mikrofonum var. Bu arada mikrofonum nasıl? Gizli. Öf.
Tabii. Hiçbir masraftan kaçınmadan takipçilerine en kaliteli hizmeti ulaştırmak için elinden geleni yapıp her türlü zorluğa göğüs geriyorsun.
Evet yani. Canım takipçilerim.
Dağların tepelerine.
Ee, geçen hafta kanalımda şöyle bir şey oldu. Ee, iki yüz elli falan takipçim vardı. Bir anda yedi yüze falan çıktı böyle.
Of.
İş, iş yerindeydim o sırada. Bir şok yaşadım.
Look at this place.
Sonra bir anda iki yüzü gitti falan, ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl? Biri dolandırdı beni ama kim?
Мам, посчитай, сколько здесь. Нет, четыре. Вон там, видишь? Одно, второе, третье, четвертое.
Evet, beş saatlik yolculuk sonrası nihayet Neuschwanstein.
Immer wieder vorbeikommen.
Hadi bakalım, buyurun kale.
Şu kaleye bir dokunayım.
Yalan diyorlar yani.
Çok uzun yoldan geldik.
Onlar yürüyüp konuşuyor öbür duvarlara.
İçe dokun içe.
Aman aman. Aman. Bu neymiş bu neuschwanstein ya? Bu neymiş böyle be ya?
Hani kral burada mı? Hop.
İyi ki bu kale Türkiye'de değil ha. Şu an bir sürü şey görürdük. Gelin damat.
Tabii.
Düğün fotoğrafı.
Bir tane gördük nişan işte.
Ha.
Ya abiye elbise. <laughs> Ne varmış?
Bir bak yok.
Ağaçlık bu da. Ya bu benim gerçekten e, neuschwanstein'e hiç benzemiyor ya.
Önüne geleceğiz herhalde.
Aman aman aman.
Ama o fotoğraflar şu karşı dağdan çekilmiş sanırım şeyle.
O dağa mı çıkacağız?
Ne denir ona?
E çıkacağım bir zaman.
Aa evet. Tamam.
Buraya görüyorsun ya işte.
İkna oldu Ezgi.
Bildim bildim. Evet arkadaşlar, kale gördüğünüz gibi. Ee, bir tık bir tık overrated diyebilir miyiz?
Kale mi? İçini görmediğimiz için dıştan işte bok yani.
Gelmek için overrated, evet.
Evet.
Fotoğrafları falan çok güzel de.
Evet.
Kaleden ziyade etraf çok güzel.
Evet, inanılmaz. Doğa efsane zaten.
Önemli olan etraf yani.
Evet bak buradan demek ki güzel bir... Buradan çok daha güzel görünüyor.
Evet, buradan daha güzel.
Şu an şu an çok güzel.
Şu an şu an.
Ha, şu an şu an.
Başarılı yani. Bir anda şu anki Intel Mac'lerden çok daha başarılı bir e, performans çizgisi çizdi. O nedenle, pardon beni çağırıyorlar bir saniye.
S- Ne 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 olmuş? Ne konuşuyorsunuz?
Bu Apple'ın gizli bilgilerini konuşuyorduk ama şu an afişe olduk.
Afiş oldu tamam.
iki bin yirmi üçte mi çıkıyor peki model?
Çekme kardeşim, çekme.
Android çok iyi, Android çok.
Hemen
Eine mitkommen, ja. Ich mag nicht nur, wenn die Frauen neben mir ist. Oder wollte ihr nicht
Evet, kaleyi gördük. Dönüyoruz.
Mükemmel bir geçiş şimdi. Gang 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 gibi. What's up? What's up?